Yeni gelen düzenleme ile birlikte aldığınız evi beş yıl içerisinde satarsanız vergi ödüyorsunuz. Ama bilinenin aksine bu vergiyi sıfırlamanın yasal yolları var. Hadi gelin bir dakikada özetleyelim. Bu verginin adı değer artış kazancı vergisidir. Devlet sadece kardan vergi alır. Yani satış fiyatıyla alış fiyatı arasından doğan farktan vergi alır. Peki bu vergiyi nasıl sıfırlayabilirsin? Vergiyi sıfırlayan TÜFE formülü. Devlet alış bedelinizi TÜFE'ye göre belirler. TÜFE artışı çoğu zaman o kadar çok yüksek oluyor ki aslında karlı satsanız bile karsız satmış görülüyorsunuz. Ve vergi tamamen sıfırlanıyor. Türkiye'de kullanılan en yasal yöntem budur. İkincisi akrabaya devir. Aldığınız evi eşinize, kardeşinize ve birinci derece akrabanıza bağış olarak devrediyorsunuz. Bu satış sayılmadığı için hiçbir vergi çıkmıyor. Sadece tapu harçlarını ödersiniz. Sonrasında isterse akrabanız evi satabilir. Üçüncüsü kat karşılığı arsa payı yöntemi. Bazı durumlarda satış yerine arsa payı kat karşılığı inşaat sözleşmesi yapılıyor. Bu işlem farklı vergilendirildiğinden dolayı değer artış payı vergisi doğmuyor. Tabi bu kısmı müşavir ve avukatınızla detaylıca incelemeniz gerekiyor. Son olarak da en basit yöntem satış tarihinizi beklemek. Örnek veriyorum, iki bin yirmi bir Ocak'ta aldınız. beş yıl sonra iki bin yirmi altı Ocak'ta satarsanız herhangi bir vergi ödemezsiniz. Özetle vergi sadece kardan alınır. TÜFE çoğu zaman vergiyi sıfırlar. Akrabaya bağış vergiyi yok eder. Profesyonel sözleşmeler karı farklı hesaplatır. beş yılını doldurursan zaten vergi ödemezsin. Tüm bu bilgileri çevrenizdekilerle paylaşmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.